Herkese yeniden merhaba. Bugün biraz mitoloji konuşacağız. Konumuz Lilith. Adem ve Havva'yı hepimiz tanıyoruz. İlk erkek ve ilk kadın. Peki Lilith kimdir? Havva gerçekten ilk kadın mıdır? Lilith'in hikayesi nedir? Bugün size Lilith mitini anlatacağım ve bu mitten bugün ne çıkarabiliriz? Günümüzdeki yansımaları neler? Daha doğrusu ben ne çıkarıyorum, ben ne düşünüyorum? Bunlardan bahsediyor olacağım. Umarım bu videoyu seversiniz. Siz de düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız okumayı çok isterim. Şimdi öncelikle böyle bir video çekme fikri nereden çıktı ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Geçen hafta Netflix'te bir film yayınlandı. 9 Kere Leyla, Lilith mitini temel alan bir film. Başrollerini Haluk Bilginer, Demet Akbağ ve Elçin Sangu paylaşıyor. Belki izlemişsinizdir. İzlemediyseniz de sosyal medyada yorumlarına denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Genelde film pek beğenilmemiş diye gördüm. Birçok kişi filmi sonuna kadar izleyemediğini yazmıştı. Hatta Twitter'da şöyle yorumlar vardı. 8 dakika 30 saniye izleyebildim. 9 dakika 50 saniye dayanabildim şeklinde. Bu bana biraz abartılı geldi. <laughs> Böyle bir geyik var ya şu an, bu bana biraz abartılı geldi diye. Neyse, sanırım sonuna kadar izleyenler filmi sevmiş, yarıda bırakanlar ya da başlarında bırakanlar pek sevmemiş gördüğüm kadarıyla. Yani konuştuğum arkadaşlarım sevdiklerini söylediler ama sosyal medya yorumlarında çok fazla filmi bitiremedim yorumunu gördüm. Bana sorarsanız film başlarda beni de pek sarmadı. Yani böyle bir garip geldi. Çok ısınamadım. Sonra bir aydınlanma yaşadım. Dedim ki bu film bir tiyatroya çok benziyor. Bir müzikale çok benziyor. Bunu fark ettikten sonra bu gözle izledim. Yani bir müzikal izliyor gibi izledim ve çok daha keyif aldım. İzlemeyenler de o gözle izlerlerse daha çok seveceklerini düşünüyorum. Bana soracak olursanız başlarda ben de pek bir ısınamadım açıkçası filme. Biraz böyle bir garipsedim. Ama sonra bir aydınlanma yaşadım. Dedim ki bu film bir tiyatro oyununa, bir müzikale çok benziyor. O gözle izlediğimde daha çok keyif aldım. Zaten filmden sonra baktığımda bir tiyatro oyununun uyarlaması olduğunu gördüm. Başta bilmiyordum. Eğer siz de izlemediyseniz ve izlemeyi düşünüyorsanız bir müzikal izliyormuş gibi o bakış açısıyla izlerseniz daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyenler anlayacaktır. Son sahnedeki diyaloğu ve burada verilen mesajları çok sevdim. Ama bu konuda bir eleştirim olacak. Bence filmdeki eksiklik buydu. Bu son sahne film geneline yayılmamıştı. Yani Demet Akbağ'ın canlandırdığı karakter çok güçlü ve filmin ana konusunu veren karakter olmasına rağmen film boyunca hep böyle pasif, edilgen bir rolde izledik. Sadece kocasının kendisinden kurtulmaya çalıştığı bir kadın olarak gördük bu karakteri. Bence filmin finalindeki mesaj film geneline yayılsaydı, o gözle izleseydik daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Toparlayacak olursam bence müzikal tadında keyifli bir filmdi. Böyle 10 üzerinden 10 ya da 9 ya da 8 vereceğim, çok iyi mutlaka izleyin diyebileceğim bir film Olamadı ama aşırı abartılı kötü yorumların da anlamsız olduğunu düşünüyorum. Yani ben bu filme anca 8 dakika 30 saniye dayanabildim, kapattım diyen biri kesinlikle bir tiyatro izleyicisi değildir diye düşünüyorum. Neyse, şimdi konumuza dönecek olursak, dediğim gibi bu filmle birlikte tekrar bir Lilith'in konusu geçti. Tekrar bir gündeme geldi. Benim de çok sevdiğim bir mit olduğu için bununla ilgili bir video çekmek istedim. Lilith mitini birçok kişi biliyor ama birçok kişi de bilmiyor. Gerçekten anlattığım zaman ilk kez duyan çok fazla insan olmuştu. O yüzden YouTube'a çekmek istedim. Şimdi Lilith'in hikayesine geçiyorum. Birçok farklı mitolojide ve bazı dini kaynaklarda geçen Lilith kimdir? Lilith aslında Havva'dan önce yaratılan ilk kadın. Yani yaratılan ilk insanlar Adem ve Lilith. Adem ve Lilith birlikte topraktan yaratılıyorlar. Lilith'in Havva'dan en büyük farkı da zaten bu. Havva Adem'in kaburga kemiğinden yaratılırken Lilith tıpkı Adem gibi aynı şekilde, eşit şekilde topraktan yaratılıyor. Ve cennetteki yaşantılarında Adem ve Lilith bazı sorunlar yaşıyorlar. Bu sorunların temelinde de Adem'in kendini Lilith'ten üstün görmesi, üstünlük kurmaya çalışması, Lilith'in ise eşit olduklarını düşünmesi ve buna gerekçe olarak da ikimiz de eşit şekilde topraktan yaratıldık, biz eşitiz demesi. Bu sorunlar artık ayyuka çıkıyor ve Lilith artık dayanamayarak Adem'i terk edip cennetten gidiyor. Demek ki böyle bir adamla cennette bile yaşanmazmış diyebiliriz. Evet, Lilith Adem'i bırakıp gider. Ancak Lilith'in bu eşitlik isteği pek de hoş karşılanmaz. Mitin devamında Lilith'in şeytanlaştırıldığını görürüz. Google görsellerde minik bir arama yaparsanız Lilith yazdığınızda karşınıza yarı kadın, yarı şeytan, dişi şeytan görünümünde kızıl saçlı çeşitli görseller çıkacaktır. Bakalım mitimiz nasıl devam ediyor, hemen anlatıyorum. Lilith cennetten ayrıldıktan sonra İblis'le birlikte olur ve bir sürü çocuğu olur ondan ve dünyadaki kötülüklerin nedeni de bu çocuklar olur. Bu sırada yalnız kalan Adem Tanrı'ya Lilith'in geri dönmesi için yalvarır. Tanrı da meleklerini elçi olarak Lilith'e gönderir. Lilith asla geri dönmeyeceğini söyler. Melekler de ona dönmediği her gün için çocuklarının öldürüleceğini söyler ve öldürürler de. Bu sırada yalnız kalan Adem'e Tanrı yeni bir eş yaratmaya karar verir. Ancak bu sefer ona tırnak içinde daha uygun olsun diye ya da itaat etsin diye topraktan değil Adem'in kaburga kemiğinden bir eş yaratır. Bu da Havva'dır. Sonrası malum hepimizin bildiği elma hikayesiyle onlar da cennetten kovulurlar. Bu hikayede Havva'nın aklını çelip yasak elmayı yemesine neden olan yılan da yine Lilith'tir. Yani Lilith bütün kötülüklerin başı oluyor. Ancak yaptıkları bununla da kalmıyor. Öldürülen çocuklarının intikamını almak için Havva'nın çocuklarına musallat oluyor. Özellikle de hamile kadınlara, Yeni doğum yapmış lohusa kadınlara ve yeni doğmuş bebeklere. Hamilelik sırasında, doğum sırasında ve doğumun hemen sonrasında yaşanan kötü olaylar Lilith'e bağlanıyor. Dünyanın birçok farklı yerinde, birçok farklı mitolojide bu hikayeyle özdeşleşen mitler var. Bunlardan biri de Anadolu kültüründe yer alan Alkarısı. Temeli şamanizma dayanan bir efsane. Yeni doğum yapmış kadınları, lohusa kadınları rahatsız eden bir dişi şeytan yaratık. Belki bu isimle çevrenizden duymamışsınızdır. Ben de duymamıştım ama etkilerini görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Mesela al karısından korunmak için yeni doğum yapmış lohusa annenin başına kırmızı kurdele bağlanır. Anne ve bebek 40 gün boyunca evde yalnız bırakılmaz gibi. Bunun yanı sıra bir de Lilith erkeklerin rüyalarına girerek onları baştan çıkarıyormuş. Bunu da atlamayalım. Evet, mit bu şekilde. Tabii günümüzde eskiden olduğu kadar bebek ölümleri yok. Yeni doğan bebek ölümleri. Bunun da nedeni tıbbın daha çok gelişmesi, imkanların daha çok artması. Lohusa kadınların durumuna da bilimsel olarak doğum sonrası depresyonu diyoruz. Yani bu işler artık Lilith'in başına kalmıyor ve Lilith artık ilk feminist olma özelliğiyle öne çıkıyor. Özellikle son yıllarda feminist yürüyüşlerde, 8 Mart yürüyüşlerde, pankartlarda Lilith'in adını görüyoruz. Lilith'in kızlarıyız, Lilith'in torunlarıyız, Lilith'in soyundan geliyoruz şeklinde pankartlar yazılıyor, yazıyoruz. Şimdi biz bu mitten ne çıkarabiliriz? Başta boyun eğmeyen, eşitlik mücadelesi veren bir kadın var. İlk feminist Lilith. Mitin devamında ise çeşitli kötülükler yapan bir dişi şeytan olarak simgeleniyor. Yani bize değinmek isteniyor ki eşitlik mücadelesine giren, kendisine verilen rolleri tırnak içinde kabul etmeyen, boyun eğmeyen bir kadın ancak bir şeytan olabilir. Onun içinde şeytanlık vardır. Ya da böyle bir mücadele içerisine girerse, boyun eğmez, itaat etmez, eşitlik peşinde koşarsa bu işin sonunda şeytanlaşır, kötü kadın olur. Ve itaat etmeyen kadın asla mutlu olamaz. Ancak Adem'in kaburga kemiğinden yaratılan, Adem'e itaat eden uysal Havva ise iyi kadındır, rol modeldir, Havva anamızdır. Lilith mitinde yer alan kötülüklerin özellikle annelikle, doğumla ilişkilendirildiğini görüyoruz. Aslında bu bakış açısı günümüzde de var. İstemesek de bu insanları, bu güruhu tanıyoruz. Cinsiyet eşitliğini savunan kadınları, feminist kadınları tırnak içerisinde aile kurumuna karşı düzen bozucu, annelik karşıtı olarak tanımlayan güruh zamanında Lilith mitinde Lilith'i şeytanlaştıranlar bu güruhla bayağı benzermiş. Bu işin kötü tarafı biz bu güruhla aynı yüzyılda yaşıyoruz. Evet, videonun sonuna geldik. Size Lilith'in hikayesinden ve bugün bu mite baktığımda düşündüklerimden, gördüklerimden bahsettim. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Videomu Lilith'in kızlarıyız diyerek kapatmak istiyorum. Adem'le eşit ve mutlu bir hayat sürebileceğimize inanıyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.